Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size uhive uygulamasından bahsetmek istiyorum. Uhive token kazanıyoruz arkadaşlar. Sosyal medya platformu. Her davet ettiğiniz kişi için 600 adet uhive kazanıyoruz. Arkada 50.000 minimum çekim arkadaşlar. Ama üzülmeyin. Uygulamada ne kadar aktif olursanız videoları beğenip zaten sarıyor arkadaşlar. Bildiğiniz sosyal medya platformu uygulaması bu. Çekim limitine vesaire gelebilirsem arkadaşlar onunla ilgili de bilgi veririm. Dediğim gibi çok sağlam, güzel bir platform. Burada video izliyoruz. Videoları beğeniyoruz ve ne kadar aktif olursanız arkadaşlar platformda, özellikle evde boş vakti çok olan insanlar için birebir arkadaşlar. Uhive token kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bir dediğim gibi davet ettiğiniz her kişi için 600 adet uhive kazanıyorsunuz. <clears throat> Ve size göstereyim. Yani platform bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. <clears throat> Şöyle göstereyim size. Günlük burada şöyle videolar izliyorsunuz mesela. Beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz falan. Beğenmek istemiyorsanız işte şuna basıyorsunuz falan. Beğenmek istiyorsanız kalbe basıyorsunuz. Buradan takip et diyor mesela. Takip et. Çıkıyor ekranda. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle kaydırarak arkadaşlar video izliyorsunuz. Ne kadar buradan arkadaşlarınıza falan. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ana sayfa. Şu kısma bastığınızda 3 çizgi var yukarıda en sağda. Arkadaşlarınızı davet edin ve tokenler kazanın diyor. Bakın arkadaşlar 600 adet uhive kazanıyorsunuz arkadaşlarınızı davet ettiğinizde. Buradan diyelim ki 50.000 adede ulaştınız. Şu sarı uhive simgesi var arkadaşlar. Token simgesi. Oraya basıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar.
Şu yukarıdaki üst çizgiye basıyorsunuz. Hesaptan token çek diyor. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan direkt borsa hesabınızı girip arkadaşlar uhive. Şu anda Probit borsasında listeli olması lazım arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. En az 50.000 adet olması lazım. Burada Ethereum cüzdan diyor ama arkadaşlar dediğim gibi borsa cüzdanını buraya giriyorsunuz. Hatta şu anda ben göstereyim size onu. Arkadaşlar bakın CoinMarketCap'te görüyorsunuz uhive token listeli. Hangi borsada listeli olduğunu size yine bir daha söyleyeyim. Bu piyasalara giriyorsunuz buradan. Probit ve Latoken borsalarında listeli arkadaşlar. Buraya Probit ya da Latoken borsasındaki cüzdan adresinizi girip 50.000 olduğunda arkadaşlar çekim yapabiliyorsunuz. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi uygulamayı ben işten güçten fırsat bulamıyorum. Ama güzel bir uygulama arkadaşlar. Güzel bir etkinlik. Dediğim gibi ne kadar çevrenizden insanları davet edip davet hani çok fazla edemeseniz bile günlük olarak aktif bir şekilde uygulamayı kullandıkça arkadaşlar orta vadede, uzun vadede arkadaşlar çekim limitine gelirsiniz ve 50.000 olduğunda da çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada günlük arkadaşlar etkileşim ödülleri falan diyor. İşte zaman ödülleri falan diyor. Çok sağlam hani güzel bir sosyal medya platformu. Daha bu uzun zamandan beri var zaten arkadaşlar. Böyle bir etkinlik başlattılar. Bakın böyle. İşte 5 arkadaşını davet et 2500 diyor. 10, 5000, 25 arkadaşına 20.000 diyor. 100 arkadaşını davet et diyor. 200.000 adet al diyor falan. Yani bu etkinliği kaçırmayın dostlar. 5 yani insanları davet edemeseniz bile günlük etkileşim yaparak, yani bu sosyal medya platformunu kullanarak <clears throat> videoları, resimleri beğenerek, like ederek ya da beğenmeyebilirsiniz. Yani etkileşimde olarak arkadaşlar takip ederek kanalları falan buradan ek gelir elde edebilirsiniz. Bu platform böyle arkadaşlar. Aşağıya linki bırakacağım. Kaydolmak isteyen arkadaşlar kaydolabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.